Protein tozları zararlı mı? Spor yaparken sağlığınızı ne kadar düşünüyorsunuz? Spor yaparken sağlığınızdan olmamanız için dikkat etmeniz gerekenleri unutmayın. Bilinçsiz yapılan spor, uzmanına danışmadan gelişigüzel kullanılan vitaminler, besin destekleri, çeşitli takviyeler. Sonuç ise vücut geliştirme adına sağlığından olan gençler. Hatta bu nedenle ölümler bile yaşanabiliyor. Protein tozu nedir? Protein tozu, vücudunuzun temel taşlarından proteinlerin saflaştırılmış şekilde hazırlanmış halidir. Normalde gereken proteini yediğiniz etten, nohut, fasulye gibi baklagillerden, süt, yoğurt ve peynir gibi süt ürünlerinden karşılıyorsunuz. Protein tozu bunlardaki amino asitleri veya direkt bu proteinleri içeriyor. Yani aslında yediğiniz protein içeren besinlerden farklı değiller. Ama daha yoğun ve özel amino asitleri içerebiliyorlar. Markasına dikkat! Protein tozu ağır spor yapan, genellikle profesyonel düzeyde kişilerin kullanması gereken besin takviyesidir. Çünkü bu kişilerde günlük alınması gereken protein miktarı normal insanların bir buçuk iki katı düzeyindedir. Bazen gıdalarla bunu almak zor olabilir ve bu durumda eksik miktar protein tozuyla karşılanır. Ama alınan protein tozunun markası ve cinsi çok önemlidir. Çünkü bu besin desteklerinin hepsi tezgah üzeri ilaç olarak nitelenen ürünlerdir. Bu nedenle ne kadar saf oldukları çok tartışılıyor. Bazen bu ürünlerin içinde bilerek veya bilmeyerek doping kabul edilen, performansı arttırıcı, vücuda zarar veren ilaçlar bulunuyor. Dolayısıyla bunları alırken tekrar tekrar düşünülmelidir. Ne zaman alınmalı? İhtiyacın üzerinde protein alınması demek, proteinlerin metabolizması veya atılması için böbrek veya karaciğerin daha çok çalışması demektir. Bu sadece protein ve amino asit tozundan değil, gıdadan da kaynaklanabiliyor. İhtiyacın üzerinde alınan protein aynı zamanda gut diye, diye bilinen bir hastalığa da sebep olabiliyor. Dolayısıyla miktarı abartmamak en önemli husustur. Dozu arttırmak yerine tozun antrenman sonrasında alınmasına özen gösterilmelidir. Yani asıl olan dozdan öte zamanlamadır.
Bunun yanı sıra protein amino asit tozuna karışması muhtemel anabolizan steroidler bazı kanserlere de sebep olabilir. Kemikleri zayıflatıyor. Protein amino asit tozunun aşırı ve bilinçsiz kullanımı kemik erimesi ve bağırsak sorunlarına da neden olabiliyor. Yüksek miktarda alınan protein, kemiklerin içindeki kalsiyumu boşaltıp kemikleri zayıflatıp kırılmaya yatkın hale getiriyor. Bunun yanı sıra bağırsakta yeteri kadar emilmeyip ishale neden olabilirken, diğer yandan içindeki yan ürünlere alerjisi olanlarda reaksiyonlara neden olabiliyor. Gerçekten zararlı mı? Ünlü bir doktor ve kimyager olan Paracelsus, her şey zehirdir ve hiçbir şey zehirsiz değildir. Yalnız dozunda alınan şeyler zehir olmaktan çıkar. Sözüyle aslında tüm besinler için en kısa ve en doğru açıklamayı yapmıştır. Lakin biraz daha ayrıntılı bilgi vermek gerekebilir. Whey yapısı itibariyle protein yoğunlukta olmak üzere kalsiyum, aspartam, artık aspartamsız protein tozları piyasada bolca bulunmakta. Karbonhidrat, yağ. Ürün niteliğine bağlı olarak karbonhidrat ve yağ olmayabilir ve benzeri maddeler içermekte. Görünüşte zararlı olacak hiçbir besin grubunu içinde bulundurmayan whey protein dozaj, kullanım ve sıklığı vücut yapısına göre istenmeyen etkilerini gösterebilir. Kalsiyum. Sıvı kaybı ile böbreklerde yoğunlaşacak olan kalsiyum ileride size birkaç milimetrelik böbrek taşları hediye edebilir. Yapmanız gereken ise protein tozunu süt ile almayı bırakarak fazladan kalsiyum yüklemesinden kaçınmak. En az üç buçuk litre su tüketmek olacaktır. Eğer önceden geçirilmiş bir böbrek taşı hastalığınız var ise doktorunuza danışmanızı öneririz. Aspartam. Bilim dünyası aspartamı hiç sevmedi ve haklı sebepleri var. Halen süren ve sonuçlanmamış araştırmalarda kanser ile ilişkili bulunan aspartam kesinlikle kara listenizde olmalı. Aspartam içermez ibaresi bulunan ürünleri tercih etmeniz sizi aspartamın belirsiz dünyasından çıkartacaktır. Karbonhidrat ve yağ. Proteinler eğer enerji döngüsüne sokulursa enerji açığa çıkarırlar. Bu da aldığınız her gram proteinin sizin için fazladan kalori yükü oluşturması anlamına geliyor. Diyette olan bir sporcuysanız ve kullandığınız whey protein fazladan karbonhidrat ve yağ içeriyorsa bu sizin hesaplarınızı alt üst edebilir. Whey protein alırken hedefinizi iyi belirlemeniz ve amacınıza uygun ürünleri seçmeniz önemlidir. Protein tozu ne zaman kullanılmalı?
Protein tozu kullanımında dikkat edilmesi gereken en önemli noktalardan biri de suplementin, ek besin hangi zaman aralığında kullanıldığıdır. Protein tozları genel olarak dört farklı şekilde kullanılmaktadır. Antrenman sonrası. Proteine en çok ihtiyaç duyduğumuz anlardan biri de antrenman sonrasıdır. Kaslarımız adeta bir sünger gibi karbonhidrat, protein ve daha birçok maddeyi içine çekip büyüme, kendini tamir etme gibi bir eğilime sahiptir. Bundan dolayıdır ki antrenman sonrası otuz dakika içinde alınan protein kasları hızlı bir şekilde besler ve gelişmesini sağlar. Tabii ki önceliğiniz doğal olan et, süt, yumurta ve yüksek protein içeren bakliyatlar ile ihtiyaçlarımızı karşılamak olmalıdır. Uyku öncesi. Bir sporcu günün en az sekiz saatini kaliteli uykuda geçirmelidir. Kesintisiz sekiz saat uyku dolaylı olarak bizim beslenmemiz için sekteye uğratmaktadır. Uyku öncesi alınacak kasein proteini yavaş parçalanarak vücudumuzu uzun süre besleyecektir. Eğer profesyonelseniz ve ağır antrenman programı içinde kas kütlenizi arttırmak amacındaysanız ek olarak uyku arasında bir mini öğün oluşturabilir ve yatmadan önce yavaş sindirilebilen bir protein alabilirsiniz.